Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ta iki tane mod inceleyeceğiz. Bu arada söylemeyi unuttum, ben Yasin. Evet. İki tane mod inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan birisi Bodyguard modu. Yalnız e, Bodyguard böyle nasıl desem tekli değil. Böyle birkaç kişi falan, yani sizin isteğinize göre ayarlanabiliyor. Birkaç kişi falan çağırabiliyorsunuz. Çok güzel bir mod. Diğeri ise arkadaşlar konvoy modu. Yani onlar da bir bodyguard gibi bir şey ama konvoylar araçlı oluyor. Ya araca bindiğimizde çağrılabiliyor. Bir de sizi sürekli takip ediyorlar. Gerçi bodyguardlar da öyle. <clears throat> Bunları göstereceğim arkadaşlar size bugün. İlk önce şöyle mafya arabamız dursun. Passat. Burada arkadaşlar kurduğumuz yamayı çağ bodyguard modu için beşe basıyoruz arkadaşlar. Bakın. İki tane adam gelmesi lazım. Bir dakika. Ha, şu anda oldu arkadaşlar. Yalnız çok geldi. Şu arkadaşlar bu dostlarımızı biraz gezdirelim. Bakın hemen gerizekalılar. Ya al işte. Şimdi ben bunları iş olarak mı aldım? Ben bunları bodyguard olarak mı işe aldım şimdi? Hı? Lan biriniz daha binsenize. Yavrum. Var ya. Çok dertsiniz lan. Diğer ikili gelsin. Hah. Süper. Lan oğlum. Bazen arkadaşlar mallıkları tutuyor. Çok mal olabiliyorlar. Gerizekalı olabiliyorlar. Mesela iki kişi gelsin. Binin beyler. Bin. Aferin. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle bir tanesi yanımda, iki tanesi arkamda. Bodyguardlarım, gidiyoruz. Diyelim ki arkadaşlar konvoy yapmak istediniz ama e, arkadaşlar bu küçük sürüm, yani daha konvoy yapımcısının daha önceki sürümü olduğu için iki tane jip geliyor arkadaşlar. Göstereyim. Bunu numpad'den değil dokuz tuşuyla çağırıyoruz. Ekran böyle kararıyor. Bakıyorsunuz işte diğer mod e, şey binmiş. Lanet pisliğin adı nedir? Aynen. Takip edin beyler. Ulan var ya. Hı. Gel. Aptal ya, sürücüsü mal. Mal oğlu mal. Mal da değil, mal oğlu mal. Gerizekalı, aptal. Söyleyecek laf yok. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Bakın mesela Ballas çetesinin olduğu alana gidelim, hemen yakınmışız zaten. Çıkın lan. Mesela arkadaşlar polis falan saldırdığında direkt onlar da saldırıyor polislere. Bana değil, polislere. Şöyle arkadaşlar bir Ballas çetesi görürsek kendileri otomatik sıkıyorlar. Şurada olabilirler mi? Çıkın lan. Artistler. Lan. Çeteleri arayacağım diye duvara çarptım. İyi mi? Şu sahil yolunda falan görmüştüm ben videoya girmeden önce. O bizim gerizekalı da orada bekliyor. Şu arabayı yenileyelim. Tamam. Şu arkadaşlar yol kenarına falan bakıyorum da. Yoklar ya. Lan bizim şey nerede? Ha? Gel gel. Bir anda kaybolmuş gerizekalı. Gel gel. Lan oğlum buradayım. Ha? Diğer mal ta orada bak. Neyse gel gel. Tek kişiyle yola devam edeceğiz. Ne yapacağız? Bizim diğer gerizekalı da burada, hala burada bekliyorlar. Lan arkadaşlar bu arada bir şey vermiş olayım. Ee, çok hızlı giderseniz şu gerizekalı jipler peşinizi bırakıyor. Gidiyorlar. O yüzden fazla hızlı gitmemek lazım. Yani gerçek hayatta da fazla hızlı değil. Buradan bir kamu spotu yapalım. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Umarım, umarım mod hoşunuza gitmiştir. Böyle arkadaşlar Ballas çetesi bulamadık ama dur bir polis çağıralım, ondan sonra bir şey yapalım. Bakın arkadaşlar ilk önce göstereyim. Şöyle sıktık, polis gelsin, polis gelsin. Gelmiyor. Niye? Oo. Heh, tamam. Birazdan gelirler. Bekleyelim bir. Şöyle silah, silahı da değiştireyim. Sıkıntıya girmek istemiyorum.
Bakın bu da işte konvoyun şeyi, yani beni takip etmiyorlar, bunu takip ediyorlar. Çünkü bu benim yanımda oturuyor. Lan sokarım böyle Los Santos polisine ha. Polis işte çağırın lan. Aynen iki yıldız. Ama etrafta polis yok. Lanet olası pis. Ha, bir tane geliyor bak. Bakın işte arkadaşlar. Siz bir adamsınız. Siz bir adamsınız. Siz bir kingsiniz. Uzaklaşın, araba patlayacak. İşte böyle. Bakın bir araç daha geldi. Sıkın beyler. Hadi. Şşş. Söylememi mi bekliyorsunuz lan? Lan sıksanız oğlum. Oğlum sıksanıza. Ha? Sen şerefsiz misin lan? Ha? Şükür. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çalışıyor mod. Yani sizi ölümüne takip ediyorlar. Ölseniz yine peşinizden gelirler. Bakın. Ölmeye gittiniz. Mal oğlu mallar yine geldi. Yüzerek geliyorlar bakın. Görüyorsunuz değil mi? Orada bir tane akıllı vardı. Yani o biraz saf değil. Parasının hakkını veriyor. Veriyor derken mal değil en azından. Ha, al. Al işte orada kaldılar. Şimdi ben bunları öldürmeyeyim de ne yapayım? Ha? Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane güzel bir mod tanıttım sizlere. Eğer like atarsanız veya yorum yaparsanız e, modun linkini ve kurulumunu video olarak atacağım. Görebilirsiniz arkadaşlar kanalımdan. Herkese iyi günler. İzlediğiniz için sağ olun. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.